Kuyum Haber'den herkese merhaba. Tabii yaz dönemi geldi. Düğün sezonu başladı. Peki kuyumcularımız açısından nasıl bir yaz sezonu geride kalıyor? Özellikle gurbetçilerimiz de Türkiye'ye geldi. Özellikle tüm akıldaki soruları, merak edilenleri konuşacağız. Hemen Sivas'a uzanıyoruz. Sivas Kuyumcular Derneği Başkanımız Sayın Mustafa İrfanoğlu'yla değerlendirme yapacağız. Evet başkanım, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim Mustafa Bey. Çok teşekkürler.
Başkanım, ikinci dönemimize başladınız. Nasıl gidiyor ikinci dönem? İlk onu sorayım.
Mustafa Bey, takriben benim dernek yönetiminde dördüncü dönem, iki dönemdir başkanlık. İki dönemde ikinci başkanlık görevini üstlenmiştim zaten. Bu kendi başkanlığım dönemi ikinci dönem. Bu dönemde de zaten Nisan'da genel kurulumuz vardı. Rakipsiz girdik seçime. Ama esnaf arkadaşlarımız sen devam et dediler bize.
Evet, esnaflarımız <laughs> güven oyu aldınız, yolunuza daha güçlü bir şekilde devam ediyorsunuz başkanım o zaman.
Rakip çıkmadı karşımıza Mustafa Bey. Allah'ın izniyle inşallah çalışmalarımıza yoğun bir şekilde devam ediyor. Yaz ayları biliyorsun ki bayağı bir hareket var. Sivas'ımızı biliyorsun yurt dışı çok olan bir ildir. Gurbetçi diyelim çok olan bir ildir. Sivas'ın normal öz nüfusu 500 bin. Yaz aylarında merkez 2 milyonu buluyor Mustafa Bey. İstanbul trafiği gibi trafik yaşanıyor şu anda.
Başkanım o zaman bu güzel haber tabii sizin için, esnaflarımız için. Yani hareketli bir sezon geçiriyorsunuz.
Tabii, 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 tabii. Gurbetçilerimiz esnafa can suyu oluyor gerçekten.
Hı hı. Başkanım peki daha çok yurt dışından geliyorlardır. İstanbul'dan da tabii gelenler vardır herhalde. Nerelerden geliyor gurbetçiler?
Tabii şimdi Sivas'ın bir ayrı özelliği var biliyorsun, yurt dışı fazla derken kendi Türkiye içindeki yurt dışıcılarımız da var. İstanbul, İzmir, Ankara, her tarafta Sivaslı var biliyorsun ki. Herkes tatile geliyor şimdi.
Evet başkanım, İstanbul'da da en çok Sivaslı hemşerilerimiz var.
Sivas, burada şunu da söylemek istiyorum. Biliyorsun dünyada Sivas'ın olmadığı yer yoktur yani.
Doğru, doğru başkanım. <laughs> Dünyada her yere gitmiş Sivaslı hemşerilerimiz.
Sivaslı var.
Başkanım o zaman hareketli bir yaz ve düğün sezonu geçiriyor esnaflarımız diyebiliyor muyuz Sivas için? Yüzler gülüyor diyebiliyor muyuz?
Evet, evet. Çok doğru. Esnaflarımız şu anda hareketli bir sezon yaşıyoruz. Düğünler, dernekler, yurt dışı falan derken gerçekten bak dün bağlanmaya çalıştık. Akşam 5.30-6'ya kadar yani gerçek diyorum yemek yemeye fırsat bulamadık çok şükür.
Evet, evet. Bu da güzel bir gelişme.
Allah'ım olsun.
Evet başkanım, çok güzel gelişme. Peki başkanım, onu da sormak istiyorum. Nasıldır düğün alışverişleri Sivas'ta? Neler istiyor gelin tarafı? Özellikle hangi takılar istiyor? Bilezik mi daha çok satılır yoksa diğer takılar mı daha çok tercih edilir?
Tabii Gelin tarafı her şeyi istiyor da artık biliyorsunuz ekonomi yönden biraz insanlar sekteye uğradı biliyorsunuz ki. Ekonomi bozukluğundan dolayı. Önceden mesela gelin hanım bizim Sivas yapı itibariyle, halkının yapısı itibariyle altını seven bir yapısı vardır. Önceden 10 tane bilezik, en aşağı 10 tane bilezik isterlerdi gelin tarafı. 2 metrelik zincirler falan isterlerdi. Setler şu vesaire. Biliyorsun rutin onlar zaten. Ama şimdi insanların gücü nispetinde karşı tarafından anlaşıyorlar. 10 tane bileziği 5'e düşürüyor. Set yerine işte ufak setler alıyorlar. Mini set dediklerimizden alıyorlar. Yani insanların maddi gücü nispetinde artık bu işleri yapıyorlar. Eskisi gibi değil. Biliyorsunuz 2019 yılından bu tarafa dünyada olsun, Türkiye'mizde olsun, pandemiden bu tarafa ekonomik yönden olsun, dünyada bir sıkıntılar yaşanıyor. Ülkemizde bundan nasibini aldı biliyorsunuz ki. Ama yine de insanlar hayır işinden falan geri kalmıyor. Güçleri nispetinde almaya çalışıyorlar, alışveriş yapmaya çalışıyorlar. Yani şey devam ediyor. Hayat devam ediyor bu şekilde. Şey yok.
Evet başkanım. Başkanım peki tabii bir seçim süreci yaşadık yılbaşında. Özellikle yatırım amaçlı sarrafiyeye çok büyük vatandaşın ilgisi vardı.
Evet.
Devam ediyor mu bu sarrafiyeye yönelik ilgi? Özellikle onu da sormak istiyorum. Yatırımlık da alıyor mu vatandaş altın?
Evet. Biliyorsunuz Türk halkı yatırımı seven bir halk yapısı vardır. Seçimden önce asparagas bir haber çıkarttılar. Ekonomi kanalları falan izledi insanlar. Bizden iyi takip ediyorlar maşallah. Seçimden sonra altının tavan yapacağını duyum almışlar. Seçim önü gerçekten bile Ramazan'a denk gelmişti. Ramazan ayı bile hiç boş geçmedik. Çok güzel iş vardı. Yatırım amaçlı altınlar tabii çok satıldı ziyade. Ama seçimden sonra tabiri caizse biraz şey konuşacağım. Ters köşe oldu insanlar. Seçimden sonra altın düşmeye başladı. Daha yeni seçim önündeki fiyatlara yeni yaklaştık şu anda.
Evet.
Yani yeni yeni geldi. Bak Temmuz Ağustos'a geldik. O Mart'ta 5 ay geçti aradan. Daha yeni o fiyatlara yeni yaklaştı. Mart'taki fiyatlara.
Hı hı. Peki vatandaş altın alıyor mu başkanım? Yatırımlık altın alıyor mu? Gene sarrafiye işte çeyrek altın, yarım altın, tam altın satıyor musunuz?
Evet.
Tabii düğünlerde hediye olarak da gram altın satılıyor herhalde daha çok.
Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. İnsanlar ekonomik yönden çok sıkıntıdan işte bahsediyorlar. Durumlarının ciddi manada çok kötü olduğundan bahsediyorlar. Geçim darlığından bahsediyorlar. Ama ben mesleğin içindeyim. Samimiyetimle söylüyorum. İnsanımızda para var. Devasa para var hem de yani. Gelen yatırım altına alıyor abiciğim. Yani ülkede bu kriz kime vurdu anlayamadım yani.
Başkanım tabii o da ilginç bir tespit oldu. Peki şeyi de sorayım. Bu seçim öncesi bir dönem sarrafiye ürünlerde kuyumcu esnaflarımız ulaşmakta güçlük çekmişti. Darphane yetiştirememişti. Şu an itibariyle o sıkıntı ortadan kalktı mı? Sarrafiyeye ulaşmakta bir sıkıntı var mı?
Ve tabii Darphane Genel Müdürlüğü'ne görüşmemizde Haziran'da Kartal tarafına bir şube açacaklardı. Böyle hastane gibi bir şey yani. Şu anda altında sıkıntı yok. Altınımız güzel. Şey yok yani, sıkıntı yaşamıyoruz.
Hı hı.
Sıkıntı merdiven altından biraz sıkıntı yaşıyoruz. Buradan yani doğudaki başkanlarımız alınmasın. Lütfen depremden sonra Sivas biliyorsun doğuya sınır bir ildir. Çok göç aldık bu tarafa. Doğudan gelen vatandaşlarından hep sarrafiyede sıkıntı yaşıyoruz. İkinci baskı sarrafiyeler geliyor şu anda.
Hmm.
Onlar, Maraş ve Malatya başkanımız alınmasın.
Evet başkanım, onu
Oradan çok geliyor. Adana'dan da gelmeye başladı bu aralar. Adana başkanı da duysun yani diyoruz.
evet. Onu da sormak istiyorum başkanım. Bu ikinci baskı olayı tabii bütün kuyumcu esnaflarımız için büyük sıkıntı. Bununla ilgili olarak nelere dikkat etmek lazım? Vatandaşlarımız da mağdur oluyor, kuyumcu esnaflarımız da mağdur oluyor. Nelere dikkat edilmesi lazım bu konuyla ilgili?
Ben kendi bulunduğum ile o şekilde 80 tane kuyumcum var, kefilim. İkinci baskı bir tane ürün girmez Sivas'ımıza. Dediğim gibi doğu kökenli artık yani biraz da oradan geliyor toplu sarrafiyelerde. İçinden birkaç tane çıkıyor. Onu biz müşterimize satmayız. Atölyelere eritmeye göndeririz onları biz. Bilezik yaptırırız. Onları biz müşterimize vermeyiz ki ikinci sefer geri dönecek tabii bu sana yani. Onun için piyasadan biz siliyoruz. Bunu Diyarbakır Başkanımız Mehmet Bey çok özverili bir çalışma yaptı. İnşallah temizlemiştir. Göreve geldikten sonra bu iş üzerine çok durdu. İkinci baskıları, merdiven altı dediğimiz baskıları piyasadan silmeye çalıştı. Atölyelere eritmeye çalıştı. Ne derece başarılı oldu bilemiyorum ama bayağı bir uğraş verdi. Mehmet Bey'in özverili çalışmasını diğer başkanlar da Maraş'a, efendime söylüyorum, Malatya, Elazığ o tarafta da var, efendime söyleyeyim. Yani bu tür başkanlarımız da biraz özverili çalışırlarsa bu ikinci baskıyı ortadan kaldırırız. Çünkü darphanemizde altın sıkıntısı yaşamıyoruz. İstediğimiz torbalar geliyor yani şu an.
Hı hı. Yani bu konuda özellikle kuyumcu esnaflarımız da tabii mağdur oluyor. Söylediğiniz gibi çok
Tabii biraz özverili olmaları gerekiyor.
ikinci baskı konusunda.
Özverili olmaları gerekiyor. Hatta bir de şunu belirtmek istiyorum. Başkanlarım da bilirler. Bizim Sivas'ımızda eski tarih ve yeni tarih olayı devam etmektedir. Biz darphaneden aldığımız yeni tarihli baskıları işçilik dahilinde aldığımız için yeni tarih biraz daha yüksek oluyor. Doğu illerindeki Sarrafiyeler eski yeni beraber satıyorlar. Onlar darphane demek, darphane ürünü almadıklarından dolayı işçiliksiz eskiyle yeni beraber satıyorlar yani. Biz darphaneden 0,5 santim işçilik alıyoruz şu anda yani biz fazla olarak. O da şu anda 100-120 bin TL'ye tekabül ediyor. Yani biz mecbur eskiyle yeni arasındaki farkımız 100 TL olarak verdik. 4200'e eski tarihi satıyoruz şu anda. 4300'e yeni tarihi satıyoruz şu anda. Ondan dolayı biz dedim ya, biz malımızın arkasındayız. Bizim piyasamıza ikinci baskı ürün girmez. Biz bunu çok şey yapıyoruz, deklar ediyoruz. Grupla da yayınlıyoruz. Yani başkanlarım beni yanlış anlamasın lütfen.
Evet, bazı bölgelerde.
Bunu da eleştiri bir babından söylemiyorum. Üzerine eğilsinler diye söylüyorum.
Hı hı. Evet. Tabii ki başkanlarımız da tabii mücadele ediyorlar ama dediğimiz gibi tabii başkanım orada ellerinde olmayan sebepler var.
Biraz evet.
Maalesef merdiven altı dediğiniz gibi üretim var.
Evet, evet, aynen.
Ama bu konuyla ilgili tabii
Aynen, aynen o şekilde Mustafa Bey. Onların da iyi niyetinden şüphem yoktur başkanlarımızın tabii ki.
evet. Hı hı, hı hı. Evet başkanım, bu konuyla ilgili de o zaman darphane ürünü dışında sarrafiye diyorsunuz. Sivas'a giremez.
Bizim Sivas'ımıza satılmaz.
Sattırmayız.
Sarrafiye darphane ürününün haricinde satılmaz Sivas'ta.
Hı. O tabii o tabii ki çok önemli başkanım.
Arkasındayız biz yani.
Başkanım benim sorularım bunlardı. Var mıdır eklemek istediğiniz, altını çizmek istediğiniz bir konu?
Tabii konumuzun dışında bizi üzen bir hadise oldu. Dün akşam Siirt Başkanımız Hamza Özçelebi abimiz Sivas yakınlarında bir trafik kazası geçirdi. Üzüntüyle öğrendik. Ailesi rahmetli olmuş yenge hanım. Ben buradan Hamza Özçelebi abimize gruptan da yayınladık ama başsağlığı. Başsağlığı diliyorum. Yengemize de Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Allah mekanı cennet etsin. Yaralı olan ailesine de acil şifalar diliyorum. Allah daha böyle bir şey yaşatmasın inşallah kimse.
Amin amin başkanım. Bizler de tabii ki bu dileklerinize katılıyoruz. Çok geçmiş olsun diyoruz. Siirt'teki çok değerli başkanımıza.
Biz de geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz buradan tabii ki. Sizin vasıtanızla da buradan iletmiş olalım.
Evet, çok sağ olun başkanım. Çok teşekkür ediyoruz. Bu konuda önemli.
Ben teşekkür ediyorum Mustafa Bey.
Başkanım çok sağ olun. Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Değerli bilgiler paylaştınız bizlerle.
Ben de çok teşekkür ediyorum Mustafa Bey. Kıymetli zamanını bize ayırdığınız için, Sivas ellerine geldiğiniz için teşekkür ediyoruz. Kamerada Sivas ellerini görüyorsunuz ama bir gün inşallah gerçek manada Sivas'a bekleriz. Misafir ederiz sizleri inşallah.
İnşallah başkanım. Çok teşekkür ederiz. Bizim de Sivaslı arkadaşlarımız var burada. Onların da size selam var.
Sivas köftesi yediririz size.
<laughs> Her zaman başkanım, inşallah ilk fırsatta geleceğiz, ziyaret edeceğiz. Biz de İstanbul'a gelirseniz biz de sizi ağırlamak isteriz stüdyomuzda. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun başkanım, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Çok teşekkürler. Evet, söylediğimiz gibi çok değerli başkanımız, Sivas Kuyumcular Derneği Başkanımız Sayın Mustafa İrfanoğlu ile birlikte gündeme ilişkin önemli değerlendirmelerde bulunduk. Hem yaz dönemini değerlendirdik, ikinci baskı altını değerlendirdik. Kendisine bir kez daha teşekkür ediyoruz. Bir sonraki röportajımızda görüşmek üzere, hoşçakalın. Başkanım çok sağ olun, teşekkür ederim.